Bazı ülkeler işgalci Siyonist güçlerinin iddiaları üzerine Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli Mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı'na UNRWA yardımları durdurdu. Türkiye bu karara tepki gösterdi. Açıklama Dışişleri Bakanlığı'ndan geldi. Açıklamada bazı ülkelerin UNRWA'ya yaptıkları yardımları durdurmalarını endişeyle karşılıyoruz ifadesine yer verildi. UNRWA'nın milyonlarca Filistinli mültecinin hayati ihtiyaçlarını son derece zor şartlar altında karşıladığı belirtilen açıklamada, Gazze'de 7 Ekim'den bu yana UNRWA'nın 150'den fazla çalışanının işgalci Siyonist güçleri tarafından öldürüldüğü hatırlatıldı. Açıklamada UNRWA'nın birkaç mensubuna yönelik bir takım iddialar nedeniyle bu kuruluşa yapılan yardımların durdurulmasının öncelikle Filistin halkına zarar vereceği vurgulanarak UNRWA'ya yardımları kestiğini açıklayan ülkelerin bu kararlarını gözden geçirmeleri temenni edildi.